Şu anda İzmir'de çok güzel bir maç var. O maç başlıyor. Bodrum Futbol Kulübü başladı. Bodrum Futbol Kulübü geliyor. Şimdi kanatta Burak Çoban var. Burak gitti. Burak şut, kaleci Arda uzandı, top dışarıda. Bodrum temsilcisi etkili geldi. on dördüncü dakika. Burak Çoban. Kenan gidiyor. Kenan kendi gitti. Çalım attı, yerde kaldı. Penaltı. Penaltı. Karar penaltı. Bodrum Futbol Kulübü penaltı kazanıyor. Deniz geldi. Müdahale yaptı. Karar penaltı. İşaret geldi. Kenan geliyor. Kenan vurdu. Gol! Kenan attı. Penaltıdan Kenan attı. Bodrum Futbol Kulübü'nün kaptanı takımın öne geçirdi İzmir'de. Gol Kenan Özer. Ramon Pascal ceza sahasına gönderdi. Heriton kafa dışarıya. Heriton. Ramon Pascal, kaleci Diogo. Ramon Pascal Lundqvist. Saha. Atınç'a baskı var. Kenan dokundu. Şimdi Burak topu aldı. Burak gitti. Burak yerden son anda Arda. Arda Özçimen. Arda parmaklarının ucuyla son anda. Bilal Messaudi. Rakibiyle mücadelesi Ahmet. Ahmet Yıldız ceza sahasına, Yalçın dokunamadı topa. Kale önünde. İyi bir kontrol gelmiyor. Yalçın Kayan. Yalçın ceza sahasına gönderdi. Messaudi. Out. Messaudi bıraktı Romulo. Romulo. Messaudi önü kapandı. Açtı önünü. Messaudi sekti savunmadan. İtirazlar var. Karar devam. Ceza sahası penaltı noktası üzeri yine hareketli. Orta geldi. Kafalardan sekti. Atınç gol! Atınç attı. Atınç attı. Hücuma çıktı. Hocası onu gol için gönderdi hücuma. Golünü atıyor. Golünü atıyor. Stoilov gole git dedi. Göztepe Bodrum Futbol Kulübü ile karşı karşıya geldi. Maç bir bir bitti. Gürsel Aksel'de maç bir bir sona eriyor.